Merhabalar, size Mini World'da nasıl oyunu Türkçe çevirmeyi gösteriyoruz.
Arkadaşlar bugün resim yapma <laughs> günümüz. Böyle hani resimler yapıyoruz ya arkadaşlar.
Şey, hani böyle ana ekranı çıktınız ya şimdi.
İşte gördüğünüz gibi şimdi böyle kalemimiz var.
Settings burada.
Görüyorsunuz.
Language, Türkçe, Confirm.
İşte böyle kalemimiz kırmızı renkte değil pembe renkte arkadaşlar.
İşte başlıyor.
Görüyorsunuz. Hadi şöyle bir koyalım, başlayalım.
Evet, bu arada kuzenim yanımda. İyi.
Ama Ela diye bir kuzenim de benim yanımda. Birlikte onunla bir tane video çekmeye karar verdik. Ama kapımızı da yapacağız.
Aslında benim tabletimde kanal yok.
Hadi gelin kapıyı gösterelim.
Neyse bakın şimdi giriyor.
Gidelim evimizin salonu. Ama devam edersiniz bugün sizinle harika bir günümüz.
Oynamak için tıkla. Bakın arkadaşlar.
Resim yapma günümüz.
Türkçe oldu.
Bir de tüy ayı biliyorsun.
Türkçe. Tamamen Türkçe. Zeynep Pro. Bir dakika.
Bir de Ela, Ela, Ela var burada, kuzenim arkadaşlar. <laughs> Tablette video çekiyor farkındaysanız.
Ya o, ya hayır, ben şey nasıl bir şey yap. Şu başla falan. Burada çoklu oyuncu var şöyle.
Evet, çok oyuncu var diye arkadaşlar. Ama biz yapamıyorum. Hadi gelin.
Şöyle. Macera. Burada oyunlar falan çıkıyor işte. Şurada da hızlı katıl çıkıyor. Burada da oda kurun. Şurada da benim yazıyor falan. Burada da işte şöyle oyunlar falan çıkıyor. Onları şöyle basıyorsunuz.
Ela abla bunu kapatayım. Resmi yaptıktan sonra çekeceğim resmi.
Bir dakika.
Tamam mı?
Tamam bir dakika. Şuraya nasıl yükleyeceğinizi ben size biliyorum. Şuraya basıyorsunuz. Yani basıyorsunuz ya da şu çevrim içinden olan oyunlara giriyorsunuz. Bakın iki kişi oynuyormuş. İki kişi, iki kişi oda açmış.
Arkadaşlar resmimizi en.
Şu taradan da
Ama kuyruğu ne renk var?
izin ver. Neyse. Oyuna yeni başladık zaten. Ama burada. Şimdi işte ondan da böyle şeyini çekiyorsun. Hem şey olanı böyle odanın şeyini tarıyorsun. Neyse. Çıkalım şimdi. Çıktım. İşte oyunlar görüyorsunuz falan. Şurada başlı oluyor. Yüklediğiniz oyunlar falan oluyor. Gördüğünüz gibi. Şurada da şey.
Bak aynı renkte yapmış mıyım kuyruğunu? Bak.
<laughs> Yanlış yapmışsın. Şuraya baksana. Neyse.
Ama o renk yok ki.
Şurada eğlenceli haritalar var arkadaşlar. Size işte şuraya giriyoruz.
Renk
Şöyle girelim. Allah. Tek. Arkadaşlar böyle başlıyor normal gördüğünüz gibi. Sonra onun üstüne oyun ekleniyor. Böyle işte. Hani mesela ha, bilmiyorsunuz ya. Neyse atlaya basalım biz. Close'dan çık. Close'dan çık basalım.
Biz kapımızı örttük. Kapımızı örttük istediğimiz kadar.
Kılavuzdan çık yazıyoruz ya. Çıktı. Şimdi arkadaşlar şu bahçede, bahçede işte ay arkadaşlar diyorum. Bahçede şuna dokunuyorsunuz. Anladım. İşte ilk başladığınızda onayla ücretsiz alıyorsunuz işte. İşte bahçede olan şeyini ekliyorsunuz. Bir de arkadaş ekle var. Arkadaş ekliyoruz şimdi. Bir dakika. Benim U I D'm kaçtı ya? İyi Zeynep Pro. Pro Zeynep. Güzel. Neyse. Ve şimdi arkadaşlara geliyoruz. Arkadaş bulalım hadi. Yeni cadde yine arkadaşlar. Hadi. Grup yok. Son giden arkadaş falan yok.
Ela abla renklerini değiştirmen gerek.
Takiplerim yok. Kara listesi falan yok. Hiçbiri yok. Yani yok. Daha oyuna yeni başlıyor.
Ela abla siyah yapmak gerekiyor bu yol.
Var ya sarı. Neyse.
Sarı renk ki.
Sonra görülür, görülür.
En son Ela abla bak bundan sonra videoyu buna çekeceğim. Bir resmini çizeyim.
Tamam ama ben telefonumdan çekiyorum. Mesela şöyle videolar falan var. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ama.